Merhabalar gençlerim. Bu serimizde derslerde ya da soru çözümlerinde bana sorulmuş olan çok güzel soruları sizlerle paylaşacağım. Bu soruların hepsi müfredata uygundur ve çıkma potansiyeli vardır. Ayrıca bu sorular aklınızda yeni pencereler açar, yeni düşünme yolları açar ve bu düşünme yollarını kullanarak başka soruları da daha güzel görebilirsiniz. Zaten ne kadar çalıştığınızın önemi yoktur. Aklınıza ne kadar pencere açtığınızın önemi vardır, unutmayın. Bu soru Metin AYT denemelerinden bir sorudur. Gerçekten çok güzel bir daire sorusu. Yazanın hayal gücüne sağlık. Böyle soruları yazmak sağlam hayal gücü ister. Şimdi soruya geçelim. Şekil 1'de zemine dik duran daire plaka zemine dik olan çapı boyunca kesilerek her iki yarım dairenin serbest bir şekilde düşüp şekil 2'deki konuma gelmesi sağlanıyor. Şimdi şekil 1'deki daire bu makas doğrultusunda şöyle ortadan ikiye ayrılıp bu yarım dairelerin sağa ve sola serbest düşmeleri sağlanıyormuş. Buradaki önemli olan nokta serbest kelimesi. Herhangi bir itme, öteleme uygulanmıyor. İki yarım daire serbest bir şekilde sağa ve sola düşüyorlar. Şekil 1'deki dairenin yarıçap uzunluğu 2 birimmiş. Tamam, dairemizin yarıçapı 2 birim. Olduğuna göre şekil 2'deki yarım daireler arası uzaklık en az kaç birimdir? Yani şu kırmızı çizgiyi soruyor size. Şimdi ilk etapta bu kesme işlemi gerçekleştikten sonra bu yarım daireler nasıl hareket eder göremezseniz şekli değil noktaları düşünün. Noktalar nereden nereye geliyorlar onu düşünün. Eğer şekle hakim olamazsanız unutmayın, her şekil noktalardan oluşur. Noktaları düşünün. Noktalar nereden nereye hareket ediyorlar ona bakın. Şimdi dairenin zemine değdiği noktaya A diyorum. Şuradan da daireyi ben ikiye bölüyorum ve sağ noktaya B, sol noktaya C diyorum. Şimdi öncelikle sadece buradaki yarım daireyi düşüneceğim. Bu yarım daire bu tarafa doğru düştüğü zaman B noktası zemine değecektir. Yani buradaki yarım daireye bu A, B noktalarını taşırsam eğer artık B noktası zemine değecek ve A noktası sol tarafta kalacaktır. Bu yarım daire yere düşerken A ile B arasındaki çeyrek daire kadar yol alacaktır. Aynı şekilde soldaki yarım daireyi de düşünürsem bu yarım dairede sola doğru düşerken C noktası artık zemine değecektir ve tekrar A noktası burada olacaktır. Yine soldaki yarım dairede zemine değene kadar şuradaki AC yayı kadar, yani bir çeyrek daire kadar yol alacaktır. O halde BC arası uzaklık burada taradığım yarım dairenin çevresi kadardır. Dairenin çevre formülü 2 pi r'ydi ve r de 2 olarak verilmiş. O zaman 2'yi de yerine koyarsam bu dairenin çevresi 4pi'dir. BC arası uzaklıkla yarım daireydi. O zaman 4pi'yi de 2'ye bölersem Demek ki BC arası uzaklık 2pi'ymiş. Peki şimdi benden şu kırmızı yeri istiyordu. Merkezlerden B ve C noktalarına şöyle dikmeler indirirsem burada bir dikdörtgen oluşur. Merkezler arası uzaklık da 2pi olur. Dairenin yarıçapı 2 idi. Burası 2, burası 2 ise şu kırmızı bölgeye de 2pi eksi 4 kalır. Yani doğru cevabımız Edirne 2pi eksi 4'tür. Bu güzel geometri sorusu da umarım sizin de aklınızda yeni pencereler açmıştır. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler diliyorum.